Bu dersimizde Alternatif Motorlar ve Yakıt Sistemleri dersine ait olan Alternatif Motorlar ve Yakıtlar modülünün elektrikli hibrit motorlar konusunu işleyeceğiz. Dersimizi soru cevap şeklinde işleyerek konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacağız. İlk sorumuz şöyledir. Hibrit motorlarla ilgili ilk çalışmalar ne zaman ve kim tarafından yapılmıştır? Hibrit motorlarla ilgili ilk çalışmalar yirminci yüzyılın başlarında bin dokuz yüz beş yılında başlamıştır. Amerikalı mühendis olan H. Piper yirmi üç Kasım bin dokuz yüz beşte hibrit taşıtını bir patent ile düzenlemiştir. Bu taşıtı on saniyede yirmi beş mile yani kırk kilometre bölü saat hıza kadar ivmelendirebilmiştir. Piper bu işlemi bugün standart hibrit taşıt olarak bilinen bir elektrik motoru ve bir benzin motorundan oluşan sistem ile gerçekleştirmiştir. Ancak içten yanmalı motorlarla mücadele edememiştir. Hibrit motorlarla ilgili çalışmalar ne zaman hız kazanmıştır? bin dokuz yüz yetmişlerde petrol krizinin gerçekleşmesinden önce geçen elli yıl çeşitli deneysel hibrit taşıtlarının üretilmesine önderlik etmiştir. Daha sonra petrol kaynaklarının azalması ve çevre kirliliğine karşı önlem alınmasıyla birlikte bin dokuz yüz doksanlarda hibrit teknolojileri üzerinde temel çalışmalar başlatılmıştır. Halen tüm gelişmiş ülkelerde araştırmalar devam etmektedir. Hibrit taşıtların ön plana çıkmasının ana sebebi nedir? Elektrikli taşıtların menzillerinin kısa oluşu hibrit taşıtları gündeme getirmiştir. Hibrit tahrikli taşıtlar, elektrikli taşıtın bazı dezavantajlarını azaltmak amacıyla elektrikli taşıta geçiş aşaması olarak düşünülmüş ve geliştirme aşamasındadır. Hibrit taşıtların yardımcı güç ünitesinin yani içten yanmalı motorun emisyonlarının azaltılmasına da çalışılmaktadır. Hibrit taşıtların çalışma mantığı nasıldır? Hibrit taşıtlarda bir elektrik motoru ve bu motora yardımcı güç ünitesi olarak içten yanmalı bir motor birlikte kullanılmıştır. Böylece bu araçların menzili arttırılmıştır. Hibrit taşıtlarda yardımcı güç ünitesi olarak ne kullanılmaktadır? Hibrit taşıtlarda yardımcı güç ünitesi olarak benzinli, dizel, sıvı petrol gazlı, doğal gazlı bir içten yanmalı motor kullanılabildiği gibi gaz türbini ve jeneratör de kullanılabilmektedir. Hibrit taşıtlarda yardımcı güç ünitesi olarak kullanılan içten yanmalı motor ne amaçla kullanılmaktadır? İçten yanmalı motor genellikle taşıt üzerindeki aküleri şarj etmek için kullanılmaktadır.
Hibrit taşıtlarda, şehir içi kullanımlarda, düşük hızlarda ve daha az egzoz emisyonu sağlamak için elektrik motoru ile hareket sağlanırken, yüksek hızlarda ve şehir dışı mekanlarda içten yanmalı motorla hareket sağlanmaktadır. Buradaki tablomuzda elektrikli hibrit bir motorda bulunan içten yanmalı motor ve elektrik motorunun sürüş, yol ve yük şartlarına göre çalışma durumları gösterilmiştir. Sabit durumdayken, örneğin kırmızı ışıkta durduğunda benzinli motor devre dışı ve yakıt tüketimi sıfırdır. Çalıştırma ve hızlanma durumunda benzinli motor elektrik motoru desteğiyle düşük hız modunda çalışmaktadır. Ani hızlanmada benzinli motor elektrik motor desteğiyle yüksek hız modunda çalışmaktadır. Düşük hızla seyrederken benzinli motor çalışmaz, araç sadece elektrik motoru ile çalışır. Kademeli hızlanma ve yüksek hızla seyir durumunda benzinli motor düşük hız modunda çalışmaktadır. Frenleme esnasında benzinli motor çalışmaz, elektrik motoru hızlanma sırasında açığa çıkan enerjiyi maksimum oranda geri kazanır ve aküde depolar. Hibrit taşıtlarda aracın hareketi hangi motorla sağlanır? Hibrit taşıtlarda şoför, taşıt hareketinin elektrikle, yardımcı güç ünitesiyle veya her ikisini birlikte kullanarak sağlanmasını seçebilmektedir. Evet arkadaşlar, şimdi de elektrikli hibrit motorların çalışma prensiplerini anlatalım. Aracımızı çalıştırıp araç harekete başladığında elektrik motorunun düşük hız tork avantajını kullanabilmek için sadece batarya tarafından beslenen elektrik motoru kullanılmaktadır. Çünkü benzinli motorlar düşük hızlarda ve devirlerde yeterli tork üretemezler. Elektrik motorları ise oldukça hızlı ve yüksek tork değerlerini dengeli olarak üretebilirler. Bu da daha yumuşak bir başlangıç sağlamaktadır. Yavaş sürüş esnasında elektrik motorları düşük hızlarda daha verimli olduğu için belirli hızlara kadar bataryadan beslenen elektrik motoru kullanılmaktadır. Bataryanın şarj seviyesinin düşük olduğu durumlarda benzin motoru jeneratörü devreye sokmak için devreye girer. Normal sürüş durumunda hareket benzin motorundan tekerleklere direkt olarak iletilir. Sürüş koşullarına göre gücün bir kısmı da jeneratöre iletilir. Benzin motorundan elde edilen güç çift güç ünitesinin en uygun şekilde kullanımı ile minimum kayıp ile yola aktarılır. Bataryanın şarj seviyesi azaldığında benzin motorundan elde edilen güç arttırılarak jeneratör ile bataryanın şarj edilmesi için kullanılır.
Normal sürüş, şarj durumu. Bu durumda hibrit araçlarda benzin motoru yüksek verimlilik, yani yüksek hız ve yüksek devir durumunda çalıştığından aracı hareket ettirmek için gereken güçten daha fazla güç üretmektedir. Üretilen bu fazla enerji jeneratör yardımı ile bataryada depolanmak üzere elektriğe dönüştürülür. Tam güç ivmelenme durumu. Yokuş yukarı ya da araç geçişi sırasında araçta tam güce ihtiyaç duyulduğunda destek güç olarak bataryadaki güç elektrik motoru ile sisteme aktarılır. Bu ek güç benzinli motorun gücüyle birleştirildiğinde aracımızdan üst düzey verimler elde edilir. Yavaşlama, enerji kazanımı. Hibrit sistemi gaz pedalı bırakıldığında ya da frenleme esnasında aracın sahip olduğu kinetik enerji ile tekerleklerin elektrik motorunu çevirmesini sağlar. Bu motorlar jeneratör görevi yaparak elektrik üretirler. Böylece normalde sürtünme ve ısı ile kaybedilecek enerjinin elektrik enerjisine dönüşerek tekrar kullanılmak üzere bataryada depolanması sağlanmış olur. Araç durduğunda ise tüm güç ünitelerinin kapatılarak aracın rolantide enerji harcaması engellenir. Bataryanın şarj durumu azaldığında araç duruyor olsa bile benzinli motor devreye sokularak jeneratör ile bataryanın tekrar doldurulması sağlanmaktadır. Kısaca açıklamak gerekirse hibrit araç ilk çalıştırıldığında veya düşük hızlarda bataryadan elektrik enerjisini kullanmakta ve sürüş koşullarına göre yüksek güç gerektiğinde de benzin ile çalışan motor devreye girmektedir. Bu araçların en büyük avantajı sürüş esnasında bataryasının şarj olmasıdır. Böylece ayrıca fişe takılarak elektrik ile şarj edilmesi gerekmemektedir. Elektrikli hibrit motorların avantajları nelerdir? Elektrikli hibrit motorlar çevreyi daha az kirletirler. Yani egzoz emisyonu daha düşük seviyededir. Yakıt tüketimi yönünden daha ekonomiktir. Bir depo yakıt ile gidebileceği mesafe içten yanmalı ve elektrik motorlu taşıtlara göre daha fazladır. Motor boyutlarına göre araca yerleştirilişi en uç noktalara değil ortaya veya yanlara olduğundan araç dengesi daha iyi sağlanabilmektedir. Elektrik motoru ilk harekete geçiş ve hızlanma karakteristikleri yönünden içten yanmalı motora göre daha avantajlıdır. Elektrik motoruyla kullanımda çok sessiz çalışma sağlanmaktadır. Ülke ekonomisinin dışa bağımlılığını azaltır. Elektrikli hibrit motorların dezavantajları nelerdir? Elektrikli hibrit motorlar içten yanmalı motorlara göre daha pahalıdırlar. Motordan bağımsız şarj süreleri uzun sürmektedir.
Bu tip taşıtlar direkt olarak havayı kirletmemelerine rağmen yeniden şarj edilebilmeleri için gerekli enerji termik santrallerden sağlandığı için fosil yakıtlarından dolayı santrallerden yayılan sülfür oksit ve karbondioksit miktarında artma olmaktadır. Kısacası dolaylı olarak hava kirliliği devam etmektedir. Elektrikli taşıtların en büyük dezavantajı menzillerinin kısa oluşudur. Akünün fiziksel durumu ve taşıtın çalışma koşulları menzil üzerinde etkili olmaktadır. Akü ömrünün kısa olması ve ağırlıklarının fazla olması nedeniyle geliştirme çalışmaları devam etmektedir. Elektrik motoruyla kullanımda yüksek hız ve yüksek tork elde edilememektedir. Şimdiki konu başlığımız elektrikli hibrit tahrik sistemlerinin bağlantı şekillerine göre türleridir. Buradaki görselimizde paralel hibrit sistem görülmektedir. Elektrikli hibrit sistemler elektrik motoru ile içten yanmalı motorun birbiri ile bağlantı şekline göre kaç çeşittir? Bu sistemde tahrik için kullanılan elektrik motoru ile içten yanmalı motorun birbiri ile bağlantı şekline göre paralel hibrit tahrik sistemi, seri hibrit tahrik sistemi ve kompleks seri paralel hibrit elektrikli araç olarak üçe ayrılmaktadır. Paralel hibrit tahrik sisteminin çalışması nasıldır? Bu tür araçlarda elektrik motoru ve içten yanmalı motor bir debriyaj üzerinden diferansiyeli ortak olarak beslemektedir. İstendiğinde yalnızca elektrik motoru ya da yalnızca benzin veya dizel motoru çalıştırılıp mekanik enerji tekerlekleri çevirebilir. Şehir içinde sık sık dur kalk yapılan yerlerde yalnızca elektrik motoru kullanılarak gürültü ve egzoz yayınımı yok edilir. Hızlı sürüş yapılan kırsal alanlarda veya yokuş yukarı giderken ya da ani ivmelenme gereken durumlarda her iki motor birlikte aracı tahrik ederler. Böylece birbirini yedekleyen ve destekleyen iki güç kaynağı elde edilmiş olmaktadır. Paralel hibrit elektrikli araçların avantajları nelerdir? Paralel motorda elektrik motoru jeneratör görevi yaparak aküyü şarj eder. Paralel sistem bunun yanı sıra jeneratör olmadığı için ağırlık ve maliyet yönünden de avantajlıdır. Ayrıca paralel sistemde içten yanmalı motordan alınan tahrik gücü direkt tahrik askısına iletildiğinden enerji kaybı ve yakıt tüketimi de azdır. Paralel hibrit elektrikli araçlarda olumsuz sürüş koşullarından dolayı meydana gelen akünün dışarıdan şarj edilmesi durumunu ortadan kaldırmak için ne yapılmıştır?
Paralel hibritli elektrikli araç enerji geri kazanımlı frenleme özelliğine sahiptir. Buna rağmen olumsuz sürüş koşullarının devam etmesi halinde akünün dışarıdan şarj edilmesi gerekmektedir. Bu olumsuz özelliği gideren topoloji seri paralel tahrik sistemidir. Seri sistemde aynı koşullarda elektrikli ve içten yanmalı motorundan üretilen güç, aracı tahrik etmek için gerekli olan gücün iki katı olmaktadır. Çünkü seri hibrit tahrik sisteminden ayrıca bir jeneratöre gerek vardır. Jeneratör, içten yanmalı motordan aldığı mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çevirmektedir. Buradaki görselimizde de seri hibrit sistem görülmektedir. Seri hibrit tahrik sistemini oluşturan ana kısımlar nelerdir? Seri hibrit tahrik sistemi, içten yanmalı motor, elektrik motoru ve jeneratör olmak üzere üç ana kısımdan oluşmaktadır. Seri hibrit tahrik sisteminde hareket nasıl sağlanır? İçten yanmalı motor tarafından oluşturulan mekanik enerji, jeneratör tarafından elektrik enerjisine dönüştürülerek elektrik motoru çalıştırılır ve tahrik yani hareket sağlanır. Seri hibrit tahrik sisteminin dezavantajı nedir? Bu sistemde enerji dönüşümleri sırasında meydana gelen kayıplardan dolayı verim düşüktür. Ayrıca seri hibrit tahrik sisteminin dizaynından dolayı toplam verimi paralel sisteme göre daha düşüktür. Seri hibrit tahrik sisteminin avantajı nedir? Seri hibrit tahrik sisteminde içten yanmalı motor sürekli olarak en verimli olduğu hızla çalıştırılmaktadır. Böylece içten yanmalı motor düşük emisyon ve yüksek verim amacına göre değişik çalışma koşullarına adapte edilebilmektedir. Bu sistemde frenleme tıpkı elektrikli türünde olduğu gibi enerji geri kazanımlı frenleme yoluyla yapılmaktadır. Bu sayede önemli ölçüde enerji tasarrufu sağlanmaktadır. Seri hibrit tahrik sisteminin yapısı nasıldır? Seri hibrit tahrik sisteminin yapısı elektrikli aracın yapısına en yakın durumdur. Tek farklılık elektrik enerjisinin içten yanmalı motor ile döndürülen bir jeneratör tarafından araç üzerinde üretiliyor olmasıdır. Seri hibrit tahrik sisteminde akünün dışarıdan doldurulması nasıl ortadan kaldırılmıştır? Seri hibrit tahrik sisteminde araç hızlanırken veya düz yolda giderken elektrik makinesi motor olarak tekerlekleri çevirmekte, akü dolu ise enerjisini aküden almakta, eğer akü boş ise içten yanmalı motor çalışarak jeneratör üzerinden aküyü doldurmaktadır. Böylece akünün dışarıdan doldurulma ihtiyacı ortadan kalkmaktadır.
Seri hibrit elektrikli araç uygulamasının Türkiye'den örnekleri nelerdir? Türkiye'de seri hibrit elektrikli araç uygulaması olarak Tofaş için TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi tarafından yapılan Doblo Elite bir projesi gösterilebilir. Seri hibrit düzeneğine sahip olan bu aracın elektrik motoru iki yüz yirmi voltluk şehir elektrik voltajı ile şarj edilen akülerle çalıştırılır. Motor ve jeneratör şehir içi için yeterlidir. Batarya boşaldığı an motor ve jeneratör devreye girerek bataryayı şarj eder. Böylece aracın menzili arttırılmış olur. Bu tip araçlar günlük kırk kilometreden daha az olan yolculuklar için uygun olabilmektedir. Kompleks karışık hibrit uygulamasının seri hibrit uygulamasından farkı nedir? Karışık hibrit sisteminde seri paralel sistemde kullanılan jeneratörün yerine gerektiğinde motor, gerektiğinde jeneratör olarak çalışan bir elektrik makinesi kullanılmıştır. Bu elektrik makinesi motor olarak çalıştırılıp içten yanmalı motor için marş görevi de görebilmektedir. Bugün piyasada satılmakta olan hibrit elektrikli araçların başlıcaları olan Toyota Prius ve Honda Civic bu tür karışık hibrit elektrikli araçlardır. Kompleks karışık hibrit araçların avantajları nelerdir? Bu sistem seri paralel hibrit sistemin tüm avantajlarını bünyesinde bulundurmaktadır. Yani büyük güç gerektiğinde elektrik motoru ve içten yanmalı motor birlikte tekerlekleri döndürmekte, sessiz ve temiz çalışmaya gerektiğinde yalnızca elektrik motoru ile sürüş sağlanmakta, akü devamlı olarak içten yanmalı motor desteğiyle üretilen elektrik enerjisiyle doldurulabilmektedir. Bunlara ek olarak iki sistem arasında bulunan elektrik makinesi motor olarak çalıştırılıp içten yanmalı motor için marş görevi de görebilmektedir. Buradaki tabloda da benzinli dizel araçlardan yüzde yüz elektrikli araçlara geçiş aşamaları gösterilmiştir. İlk aracımız buradaki konvansiyonel araçtır. Bu normal benzinli ve dizel araçtır. Daha sonra ikinci sıradaki aracımız hibrit elektrikli araçtır. Bu aracın Türkiye pazarında satılanları Toyota Yaris, Toyota RAV dört, Toyota Auris, Toyota C H R, Lexus N X üç yüz ve Hyundai Ioniq modelleridir. Daha sonra kablolu hibrit elektrikli araçlar yapılmıştır. Bunlardan da Türkiye pazarında satılanlar B M W i sekiz, Volvo X C doksan, Mercedes-Benz G L C üç yüz elli modelleri vardır. Bu araçlar dünyada yaygın kullanım şekli gece veya iş yerlerinde şarj et, şehir içerisinde elektrik motorunu, uzun mesafelerde de konvansiyonel motoru kullan özelliğine sahiptir. Son araç da yine burada görülen elektrikli araçtır. Bunlar da Türkiye pazarında B M W i üç, Renault Zoe gibi modeller mevcuttur. Şimdiki konu başlığımız elektrikli hibrit taşıtlarda kullanılan elektrik motor tipleri.
Hibrit araçlarda kullanılan elektrik motorlarını kısaca açıklayınız. Hibrit araçlarda kullanılan elektrik motorları dinamizm ile verimliliği birleştirip sürüş durumuna ve isteğe göre tahrik motoru, alternatör ve marş motoru olarak görev yaparlar. elli dört H P gücünde olan bir dinamo iki yüz on Newton metre azami tork üretebilir. Paralel hibrit sistemde hafif bir elektrik motoru ayarlanabilir bir kavrama vasıtasıyla krank miline bağlanmaktadır. Sonuç olarak da hemen hemen tüm sürüş koşullarında etkileyici bir kalkış ve hızlanma performansı elde edilebilir. Otomotiv tahrik sistemlerinde kullanılan yüzey mıknatıslı fırçasız doğru akım makinelerini kısaca açıklayınız. Otomotiv tahrik sistemlerindeki elektrik makinelerinde mıknatıs olarak neodyum yaygın olarak kullanılmaktadır. Manyetik alan mıknatıs tarafından sağlandığı için bu makinelerin verimleri yüksektir. Mıknatısların yerleştirilişi itibariyle mıknatıslar dış rotorda veya iç rotorda olmak üzere başlıca iki turu bulunmaktadır. Görselde Honda tarafından kullanılan ve içten yanmalı motor miline doğrudan bağlanan dış rotorlu yapı ve benzer teknikle Mekatro tarafından geliştirilen mıknatıslı elektrik makinesinin stator ve rotoru gösterilmiştir. Son yıllarda mıknatıs fiyatları çok artmıştır. Neredeyse tamamen Çin'den temin edilmektedir. Bu durum bir risk faktörü olarak karşımıza çıkmaktadır. Gömülü mıknatıslı senkron makineleri kısaca açıklayınız. Gömülü mıknatıslı senkron makinelerde mıknatısların motor içerisine uygun biçimde gömülmesiyle elektrik motorunun çok yüksek hızlara çıkması sağlanmaktadır. Böylece manyetik alanın kontrolü de özellik değiştirir ve elektrik makinesi senkron makine ismini alır. Günümüzün elektrikli araçlarının büyük kısmında bu tür elektrik makineleri tercih edilmektedir. Buradaki görselimizde de üç fazlı asenkron makineler görülmektedir. üç fazlı asenkron makineleri kısaca açıklayınız. Asenkron makinelerde yalnızca demir ve bakır bulunur. İmalatı kolay ve maliyeti düşüktür. Mıknatısı olmayan bir elektrik makinesi olduğu için malzemenin teminindeki risk faktörü de düşüktür. Endüksiyon prensibiyle çalıştığı için kontrolü mıknatıslı motorlara göre daha karmaşıktır. Kontrol elektroniğinin donanım ve yazılımındaki gelişmeler bu karmaşıklığın üstesinden gelmektedir. Tesla Roadster elektrikli otomobillerde ve Fiat Fiorino'nun elektrikli modellerinde asenkron motor tahrik sistemi kullanılmaktadır.
Elektrikli hibrit araçların değerlendirilmesi. Buradaki tablomuzda akünün fiziksel durumunu belirleyen parametreler ve taşıt çalışma koşullarını belirleyen parametreler gösterilmiştir. Akünün fiziksel durumunu belirleyen parametreler şunlardır. Akü sıcaklığı, akünün şarj durumu, akü özgül yoğunluğu, toplam akü ağırlığına oranı yani güç yoğunluğu. Taşıt çalışma koşullarını belirleyen parametreler ise şunlardır. Taşıt toplam ağırlığı, taşıt toplam hızı, taşıtın rüzgar direnç katsayısına bağlı olarak incelenmesi, taşıtın kaç kere durup kalktığı, yol durumu ve yol yapısının değişkenliği. Bu parametreler bir elektrikli hibrit taşıtında kat edeceği mesafe ve sağlayacağı avantajlar bakımından önem arz etmektedir. Elektrikli taşıt kullanımını gerekli kılan en büyük nedenlerden biri de taşıtların çevre dostu olmasıdır. Elektrikli taşıt ve çevre ilişkisini ortaya koymak amacı ile bu konuda önder ülke konumundaki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki son verileri değerlendirdiğimizde Kaliforniya Hava Kaynakları Heyeti tarafından hava kirliliğini azaltan taşıtlar dört sınıfa ayrılmıştır. Bunlardan birincisi düşük emisyona geçiş taşıtları, ikincisi düşük emisyon oluşturan taşıtlar, üçüncüsü çok düşük emisyon oluşturan taşıtlar ve dördüncüsü de sıfır emisyonlu taşıtlardır. Buradaki görselimizde standart dizel taşıt ile hibrit dizel taşıtın emisyon değerleri karşılaştırılmıştır. Buradaki değerler incelendiğinde hibrit dizel taşıtın standart dizel taşıta oranla emisyon değerlerinin daha az olduğu görülmektedir. Buradaki görselimizde farklı motorlara sahip taşıtların teknik özellikleri gösterilmiştir. Tabloda benzinli, elektrikli ve hibrit motorlu taşıtların ivmelenme yakıt tüketimleri ve diğer özelliklerinin karşılaştırılmaları görülmektedir. Burada hibrit taşıtın sıfırdan yüz kilometre saate ve dört yüz metreyi kaç saniyede aldığı gibi e, karşılaştırmalar yapılmıştır. Benzinli motorun ve jeneratör motorunun toplam gücü elli kilowatt yani yetmiş iki H P kadardır. Özellikle düşük ve orta hızlarda taşıtın hareket torkunun çoğunu tahrik motoru sağlar ve içten yanmalı motor bir enerji kaynağı olarak çalışır. Bu tip bir taşıtın maksimum hızı yüz yirmi kilometre saat kadardır. Hibrit taşıtların verimi ve yakıt tüketimi. Günümüzde araçların çoğunun maksimum gücü yüz kilowattır. Ancak araçların anayol ve şehir içi trafiğinde kullandığı ortalama güç yedi buçuk kilowatt dolaylarındadır. Bu hafif yükte motor verimliliği yüzde yirmi gibi düşük bir değerdedir.
Hibrit taşıtlarda maksimum verimlilikte çalışan çok küçük bir motor bu küçük güç seviyesini üretmektedir. Tekrar üretimli frenleme bu gibi durumlarda değişen yol ve yük güç gibi ihtiyaçların karşılanması için taşıtın frenleme enerjisinin bir kısmını bataryaları yeniden şarj etmek için kullanmaktadır. Hibrit motorlar niçin klasik buji ile ateşlemeli motorlara göre daha verimlidir? Hibrit motorlarda hibrit güç freni verimlilik kazancını arttırdığı için klasik buji ile ateşlemeli motorlara göre daha fazla verime sahiptir. Günümüzde hibrit motorlu araçların yakıt ekonomisi iki veya üç katına çıkarılarak taşıt yakıt ekonomisi önemli ölçüde arttırılmıştır. Hibrit taşıtlar çok düşük petrol tüketim seviyelerine sahiptirler. M seksen beşte yani yüzde seksen beş metanol ve yüzde on beş benzin ile çalışan hibrit taşıtlar klasik otomobillere göre yüzde doksan daha az bir petrol tüketimine sahiptirler. Düşük petrol tüketim seviyeleri doğalgaz, etanol, hidrojen gibi alternatif yakıtlı taşıtlarda da benzer şekilde olmaktadır. Günümüzde üretilen hibrit motorlu araçlar ne kadar yakıt tüketmektedir? Günümüzde üretilen hibrit motorlu araçların testlerinde yüz kilometrede üç litre benzin tüketimine kadar düşürülmüştür. Sürücü alternatif yakıtı kullanmadığı zaman benzini yedek yakıt olarak kullanabilir. Hibrit motorlu araçlarda maksimum yakıt ekonomisi için ne yapılmalıdır? Maksimum yakıt ekonomisi hibrit taşıtların ağırlığının azalması ile sağlanır ve bu sayede hibrit taşıtların egzoz emisyon değerleri de azaltılacaktır. Şimdi de konumuzla alakalı birkaç tane test sorusu cevaplayalım. Aşağıdakilerden hangisi hibrit taşıtların gündeme gelme sebebidir? Elektrikli taşıtların menzilinin kısa olması, petrol kaynaklarının sınırlı olması, hava kirliliği, hepsi. Evet arkadaşlar, bunların hepsi hibrit taşıtların gündeme gelme sebebidir. Cevabımız D şıkkıdır. Hibrit motorlu bir araç kırmızı ışıkta durduğunda araç motorunun durumu aşağıdakilerden hangisidir? E, bu araçlar kırmızı ışıkta durduğunda benzinli motor devre dışı kalmaktadır ve yakıt tüketimi sıfır durumundadır. Cevabımız C şıkkıdır. Hibrit motorlu bir araç çalıştırma ve hızlanmada araç motorunun durumu aşağıdakilerden hangisidir? Bu, ara, e, bu motorlar e, çalıştırma durumunda ve hızlanmada benzinli motor elektrik motoru desteğiyle düşük hız modunda çalışmaktadır. Bu da A şıkkındadır. Hibrit motorlu bir araç ani hızlanmada araç motorunun durumu aşağıdakilerden hangisidir?
Hibrit, hibrit motorlu araçlar ani hızlanma durumunda benzinli motor elektrik motoru desteğiyle yüksek hız modunda çalışmaktadır. Cevabımız D şıkkındadır. Hibrit motorlu bir araç düşük hızda seyir ederken araç motorunun durumu aşağıdakilerden hangisidir? Bu araçlar düşük hızda seyrederken benzinli motor çalışmaz ve araç sadece elektrik motoruyla çalışır. Cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi elektrikli hibrit taşıtlarda kullanılan elektrik motor tiplerindendir? Yüzey mıknatıslı fırçasız doğru akım makineleri, gömülü mıknatıslı senkron makineler, üç fazlı asenkron makineler, hepsi. Evet arkadaşlar, bunların hepsi elektrikli hibrit taşıtlarda kullanılan elektrik motorlarıdır. Cevabımız D şıkkıdır. Hibrit motorlu bir araç kademeli hızlanma ve yüksek hızla seyrederken araç motorunun durumu aşağıdakilerden hangisidir? Hibrit motorlu araçlar kademeli hızlanma ve yüksek hızla seyrederlerken benzinli motoru düşük hız modunda çalışmaktadır. Cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi hibrit motorun avantajlarındandır? Ülke ekonomisinin dışa bağımlılığını azaltır. Elektrik motoruyla kullanımda çok sessiz çalışma sağlar. Çevreyi daha az kirletir, yani egzoz emisyonu daha düşük seviyededir. Hepsi. Evet arkadaşlar, bunların hepsi hibrit motorun avantajıdır. Yukarıdaki yazıda hibrit tahrik sistemlerinden hangisinden bahsedilmiştir? Bu tür araçlarda elektrik motoru ve içten yanmalı motor bir debriyaj üzerinden diferansiyeli ortak olarak beslerler. İstendiğinde yalnızca elektrik motoru, istendiğinde yalnızca benzin veya dizel motoru çalıştırılıp mekanik enerji tekerlekleri çevirebilir. Evet arkadaşlar, burada paralel tahrikli e, hibrit tahrik sisteminden bahsedilmiştir. Cevabımız A şıkkıdır. Yukarıda hangi hibrit tahrik sisteminden bahsedilmiştir? İçten yanmalı motor, elektrik motoru ve jeneratör olmak üzere üç ana kısımdan oluşur. İçten yanmalı motor tarafından oluşturulan mekanik enerji, jeneratör tarafından elektrik enerjisine dönüştürülerek elektrik motoru çalıştırılır ve tahrik yani hareket sağlanır. Evet arkadaşlar, burada bahsedilen seri hibrit tahrik sistemidir. Cevabımız B şıkkıdır. Yukarıda hangi hibrit tahrik sisteminden bahsedilmiştir? Bu sisteme karışık hibrit denmesinin nedeni seri paralel sistemde kullanılan jeneratörün yerine gerektiğinde motor, gerektiğinde jeneratör olarak çalışan bir elektrik makinesiyle değiştirilmiş olmasıdır. Evet arkadaşlar, burada anlatılan kompleks hibrit tahrik sistemidir. Cevabımız C şıkkıdır. Elektrikli hibrit motorlar konusunu anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.